Evet gençler, e, birlikte e, kitabımızın birinci ünitesi e, Friendship konusuyla ilgili test soruları cevaplayacağız. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Ne istiyor bizden? Bir ve ikinci sorular için demiş. For these questions, choose the best option to fill in the blanks. Boşlukları doldurmak için en uygun seçeneği seçin diyor. Şimdi iki kişi konuşuyor burada. Birincisi e, şu soruyu soruyor. What do you, what do you think about our new classmate? Yeni sınıf arkadaşımız hakkında ne düşünüyorsun? Diğeri de cevaplıyor. I still don't know her well, but I think she is nice and honest. Ee, çok iyi, e, hala çok iyi e, tanımıyorum ama e, bence e, o hoş ve dürüst birisi. Diğeri de te, onaylıyor. She is, she really is. Gerçekten öyle. Ve peşine şunu demiş. I think. E, oraya bir şey koymamız gerekiyor. Nasıl bir şey koyacağız? E, şurada söylediği, kullandığı ifadeye bakalım. E, hala çok iyi tanımıyorum. Bence she is nice and honest. Yani burada kullandığı sıfatlar olumlu, hoş ve dürüst birisi. Bence hoş ve dürüst birisi. Diğeri de tasdikliyor. She really is. Evet, gerçekten öyle. Ee, burada olumlu bir şey bulmamız lazım. A'ya bakalım. We can count on her because she always tells the truth. We can count on her. Ona güvenebiliriz. Çünkü hep doğru konuşur diyor. Bu olumlu. E, cevap bu. Diğerlerine de bakalım neden olmaz. She sometimes tells lies to people to look nice. Bazen insanlara hoş görünmek için yalan söyler diyor. Bunu çizelim. Evet. C'ye bakalım. We don't share the same interests. Aynı ilgileri paylaşmıyoruz. Yani ilgi alanlarımız aynı değil. So I don't like spending time with her. Bu yüzden de onunla e, çok fazla zaman harcamayı sevmiyorum diyor. Bu da olamaz. D'ye bakalım. She, she can't get on well with people and she always argues with others. İnsanlarla ne yapamaz diyor? İyi geçinemez. Get on well. İnsanlarla iyi geçinemez. E, geçinemiyor. E, she always argues with others. Hep başkalarıyla tartışır. Bir tek olumlu Ne var? A var burada. Cevabımız A. Evet, şimdi ikinci sorumuza bakalım. Yine iki kişi konuşuyor. İki arkadaş. Ee, burada Simon bir şey söylemiş. Onun peşine de do you, do you want to join us? Bize katılmak ister misin? Demek ki bir etkinlik, bir şey var. Bize katılmak ister misin diyor. Bize dedi, yani e, Simon kendisinin haricinde başka birileri de var. Bir veya iki kişi daha var. Bill de şöyle demiş. I love playing sports, especially with you. Playing sports dediğimiz zaman yani sporla ilgili bir e, oyun, maç falan olabilir. Yani seninle e, bu bir futbol diyelim mesela. E, seninle futbol oynamayı, özellikle seninle futbol oynamayı çok severim. But I can't join you. Ama size katılamam. My friends are coming that day. O gün, yani bahsettiğin gün arkadaşlarım geliyor. Şimdi buraya ne gelebilir? Sporla ilgili bir şey olması lazım, değil mi? Buradan bağlantı kurarsak. Ee, şimdi bakalım. A. Tony, uh, Tony and I are planning to see an exhibition this weekend. Exhibition, bir sergiye gitmeyi planlıyoruz diyor. Tony ile ben e, bu hafta sonu bir sergiye gitmemiz. Sergiyle bir alakası yok. Bunu geçtik. B'ye geçelim. Why don't we go uh, watch our school team's football match? Burada tamam, futbol match var ama e, izlemekten bahsediyor. Okul takımının futbol maçını e, neden gidip izlemiyoruz diyor. Burada e, Bill'in söylediği e, playing sports ifadesine bakarsak e, bir oynanacak bir oyun var. C'ye bakalım. Jack and I are organizing a volleyball tournament on Saturday. Bu olabilir mi cevap? Evet, cevap bu. Bakalım D neden olamaz? Would you like to go to Jonathan's concert with me tomorrow? Jonathan's concert. Kon- konser de alakasız değil mi? Evet, doğru cevabımız C burada. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Ee, bizden ne isteniyor? Find the sentence that shows what kind of a person Bella is. Ee, Bella'nın e, nasıl bir insan olduğunu e, gösteren bir Cümle bulun diyor. Ee, bakalım. Bella is my, my classmate, but I can't get on well with her much. Bella benim sınıf arkadaşım bak, fakat onunla çok iyi geçinemiyorum. She never minds others. Asla başkalarını düşünmez diyor. Ee, şurada she never minds others. I think she's too relaxed. Too relaxed yani aşırı rahat. Ee, gamsız kedersiz anlamına gelebilir bu. So I rarely share my problems with her. Bu yüzden çok nadir e, problemlerimi onunla paylaşırım. Şimdi burada e, she is honest. Bunu gösteren bir cümle yok. Dürüst olduğunu söyleyen bir cümle yok. E, she is amusing. Eğlenceli birisi olduğunu anlatan bir cümle yok. She is cool. E, havalı, gösterişli anlamına gelebilir. E, onu söyleyen bir cümle yok. Laid back, eğer e, hatırlıyorsanız e, laid back çok rahat, aşırı rahat, e, gamsız, kedersiz anlamına gelen bir sıfat. Laid back, yani doğru cevap bu. E, şöyle işaretleyelim. Too relaxed ve laid back aynı anlamda. Doğru cevabımız ne? D. Evet. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Burada bizden ne isteniyor? We are sure that two people are going to attend the party. Who are they? Eminiz ki iki kişi partiye e, katılacak. Bunlar kim? Be going to kullanmış burada, değil mi? Ecek acak. E, şimdi e-maili bir okuyalım. E, kimden gelmiş? Johnny yazmış. From Johnny. Kime? Hi Barry and Tom demiş. Barry ve Tom'a yazıyor. It's William's birthday. Uh, it's William's birthday on Wednesday, so I am having a surprise party, surprise birthday party for him in my garden. Uh, çarşamba günü William'ın uh, yaş günü, doğum günü. Uh, bu yüzden bahçemde Sürpriz bir yaş günü partisi yapıyoruz. It's at seven in the evening. Akşamleyin yedide. Kate and Wilma are coming too. Are coming too. Ee, Kate ile Wilma da geliyorlar. Yani kesin olan bu. Değil mi? Kesin gelecek kişiler bu. I know you're busy these days, but maybe you can come. Biliyorum bugünlerde çok meşgulsünüz ama e, belki gelebilirsiniz. I hope to see you there. Sizi orada görmeyi umuyorum. Kesin gelecek olanlar kimler? Kate and Wilma. Doğru cevap C. Evet, beşinci soruya bakalım. Soru yönergesi biraz uzunca ama e, bunu okumadan cevaplayamayız tabii. Your cousin invites you to the picnic in her message above, but you can't see a necessary piece of information in her message. Which of the following questions do you ask to learn about it? Kuzeniniz sizi bir pikniğe davet ediyor mesajında, yukarıdaki mesajında. Ee, ancak e, gerekli bir bilgiyi göremiyorsunuz mesajda. Bu mesajı, e, yani bu, bu e, eksik olan bilgiyi öğrenmek için aşağıda, aşağıdakilerden hangi soruyu sorarsınız demiş. Şimdi mesajı okumamız gerekiyor. Hi cousin, I am going on a picnic with Dora, Carol and Peter in Wilson Park. We are going to meet at my house and go to the park together. Do you want to join us? If you come, please bring some biscuits and cookies. Şimdi burada who is going to the picnic? Tabii kuzeni kendisi. Ondan sonra Dora, Carol ve Peter. Bunları belirtmiş. Bunun cevabı var. Yani bunu çizdik. Uh, where is the picnic? In Wilson Park. Bunu da belirtmiş. When is the picnic? Bununla ilgili bir bilgi var mı? Ee, do you want to if you come? Hayır, bununla ilgili bir bilgi yok. Demek ki sormamız gereken soru when is the picnic? Peki D'ye de bakalım tabii ki. Ee, where are we going to meet? Nerede buluşacağız? We are going to meet at my house and go to the park together. Benim evimde buluşacağız diyor. Değil mi? We are going to meet at my house. Doğru cevap C.
Evet, altıncı soruya bir bakalım. Which is true according to the table demiş. Yani tabloya göre hangisi doğru? Tabloda neler var? Dört kişinin ismi var. Jeremy, Betsy, Helen, Victor. Ee, birinci bölümde reply to the party invitation. Parti davetine cevap. Ee, şunlar olumlu cevap vermişler. Diğerleri de olumsuz vermiş. Ee, ve mazeretleri var. Why not demiş. Yani katılamayanlar ne, e, ne mazeretle katılamıyor on, onları belirtmiş. E, Jeremy mesela attend the bowling tournament. Bowling tur turnuvasına katılacakmış. Helen de e, have a tennis match diyor. Tenis maçına e, tenis maçı varmış. Şimdi bakalım e, cümlelere. Jeremy and Victor are not going to attend the party. Jeremy and Victor are not going to attend the party. Jeremy katılmayacak ama Victor katılıyor. Bu, bu olamaz. Betsy and Victor accept the party invitation. Betsy and Victor accept the party invitation. Parti davetini kabul ediyorlar. Evet. Victor da kabul ediyor. Betsy de kabul ediyor. Doğru cevap bu değil mi? C'ye bakalım. Helen doesn't tell the reason for not joining the party. Ee, zaten e, belirtmiş orada da e, neden katılamadığını. Victor has another plan. Ee, Victor katılıyor zaten. Bunlar olamazlar. Doğru cevabımız B. Evet, yedinci sorumuz. Burada e, ne var? Entertainment plans for Sunday. E, pazar günü için eğlence planları. E, şimdi soru yönergesine bakalım. You prefer spending time with your family on Sundays, but they are going to be out of town this Sunday. Siz pazar günleri e, ailenizle vakit geçirmeyi tercih edersiniz ama e, bu pazar onlar e, şehir dışında olacaklar. So you want to go skateboarding with a friend. Bu yüzden bir arkadaşla skateboarding e, yapmaya bir arkadaşla gitmek istiyorsunuz. Who can you join? Kime katılabilirsin? Burada tabi skateboarding yapan kim var? Amy var. Direkt ne yapıyoruz? Amy'yi işaretliyoruz.
Evet, sekizinci sorumuzda e, ne demiş? You want to have a barbecue on Friday evening. Where should you go? Cuma akşamı e, barbekü yapmak istiyorsun. Nereye gitmelisin? Şimdi resme baktığımızda e, Brandon Square'da bir müzik etkinliği gözüküyor. Beta Mall'da bir e, bowling e, oyunu gözüküyor. Rocks Cafe'de bir yaş günü partisi görünüyor. E, Green Park'ta ise e, barbecue parti var, değil mi? Burada direkt ne yapıyoruz? Enjoy Green Park. Evet, burada dokuz ve onuncu sorular birlikte. Ee, şimdi dokuza bakalım. What is Paula's reason for refusing Henry's invitation? Ee, yani Paula'nın e, Henry'nin davetini e, reddetmesi için e, sebep ne diyor? E, mazeretine. Şimdi e, ne yapacağız? İki kişinin e, söylediklerini okusak bize yetiyor bu soru için. Henry'e bakalım. Hi buddies, my favorite rock band Rock B has a concert on Saturday night. It's at Central Park. Would you like to come with me? Şimdi Henry üç arkadaşına da bu daveti yapıyor. Ee, ne varmış? Cumartesi gecesi e, rock konseri varmış Central Park'ta. Benimle gelir misiniz diyor. Ee, Paula buna ne cevap vermiş? I'd like to, but I can't. Çok isterdim ama gelemem. I'm sorry, üzgünüm. I am going to work all day. Bütün gün çalışacağım. After work, I am going to meet my sisters at the cafe. Ee, işten sonra da bütün gün çalışacağım. İşten sonra da kız kardeşlerimle kafede buluşacağız. Thanks for inviting me. Yani kibarca reddediyor. Bakalım e, seçeneklere. Her cousin is getting married on Saturday. Böyle bir şey söylemiyor. She is going to be very busy that day. E, tabii ki yani e, bir şeylerle meşgul olacak, değil mi? E, kız kardeşleriyle buluşup kafeye kafeye gidecekler. E, kafede buluşacaklar her neyse. C'ye bakalım. She doesn't like the song of that band. E, böyle bir şey de demiyor, değil mi? O e, grubun müziğini sevmiyorum demiyor. Bunu da eledik. She has to be at home after work. İşten sonra evde olması gerekiyor. Bunu da demiyor.
İşten sonra ne yapacaklar? Kafede kız kardeşleriyle buluşacaklar. Yani birebir e, ben çok meşgulüm demesine gerek yok. Yani başka şekilde e, bir işi olduğunu burada belirtiyor. Birebir aynı kelimelerin olması lazım. She is going to be very busy that day. Değil mi? Cevap bu. B. Şimdi ona bakalım. Who is going to be at the concert on Saturday? Tabii bunu cevaplayabilmemiz için diğerlerini de okumamız lazım. Robert ve Mandy'nin söylediklerini. Robert ne demiş? Rugby, I love their songs. I really would love to come, but I can't. My cousin is getting married that night. I must be there. Ee, o grubun müziğini çok severim. Gerçekten gelmek isterdim ama gelemem. Ee, kuzenim e, o gece evleniyor. Orada olmalıyım diyor. Ee, kibarca ne yapıyor? Reddediyor. Değil mi? Robert gelemiyor. Mandy ne diyor? Great. I don't have any plans for the weekend, so I think I can come to the concert. Ee, muhteşem. Ee, hafta sonu için hiçbir planım yok. Ee, bence e, konsere gelebilirim diyor. Olumlu cevap veriyor. Yani kim gidiyor e, konsere? Henry ve Mandy. Hangi seçenekte varlar bunlar? Mandy and Henry. D seçeneği cevap değil mi? Evet. Şimdi e, bu ilk on soruluk grubumuz e, bitti. E, bunun gibi friendship konusuyla ilgili e, iki set soru daha var. Onları da ayrı ayrı videolarda ben e, çözeceğim. E, bunu burada e, sona erdiriyorum. Tekrar görüşmek üzere gençler.